Tamam, no problem. Kaç kişi?
Ben canlanma kartı alacağım.
Bir kişi var gördüm abi, şu eve atladı.
Hayır hayır. Ha o ev mi?
Oğlum silah yok.
Şuraya. Harbi mi Batırgama?
Lan silah ver lan.
Batırgama dal şuna dal.
Yemin ediyorum.
Gel doğru bize.
Mermi ver, mermi ver, mermi, mermi.
Al kanka al al.
Oy.
Tamam tamam alıyor oraya.
Seni bekliyorum.
I got supplies.
Adam pro burada. Çok pro abi.
Oo.
Vallahi mı?
Bayağı pro abi.
Gel o zaman, gel gel gel.
Oo, dünyanın en iyi adamı.
Abi böyle oyuncu yok.
Al.
Üf.
Necati Trava.
Yokmuş.
Adam bana sıkı atacak ya. Helal be.
Hiçbir şey yok.
Aa mumya mumya.
<laughs> Mumi mumi.
İkinci katta.
Oy.
Dışarıda da var.
Foto.
Bu botmuş.
Akın abi Anıl.
Sol araba lan araba. Oy. Lan canları bir.
Güzel bir lan.
Lan çok çok yediler. Ay, size bakıyorlar.
Ha geri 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 geri.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan ne oluyor lan? Batırgama yayına tam şu an başladı.
Tam şaşırdım.
Vallahi. Baygın. Helalsin be.
Araba hazır, araba hazır abi, sizi bekliyorum. Araba hazır, gel gel gel.
Hadi hadi bas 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 ben.
Biden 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 bas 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 bas.
Bas bas gel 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 gel.
Ar arkadaşı gelecek.
Al beni de al.
Al beni al beni.
Anıl artık kaldın.
Yapış yapış yapış.
Tamam tamam devam et devam et. Geliyorum ben koşarak geliyorum.
Nerede işaretle işaretle adamı işaretle.
Nerede?
Aa köşede bak.
Ha, vur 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 vur.
Abi şurada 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 şurada.
Enemies ahead. Okay.
Ohu.
Aa.
Selamünaleyküm.
Sol. Biraz yedi. Drop tarafında yukarı çıkacak o.
Yukarı çıkacak o.
Önümde önümde yok yok önümde. Bitti bitti bitti
Aldınız onu.
Helal be.
bitti bitti.
Helal. Soldan sıkan vardı.
Helalsiniz. Bu işte bu. Şey, kayadaki mi diyor? Kayada var.
Ha.
O arabalılar var ya.
Ha arabalılar değil mi?
yedi yedi altmış var mı?
Var var burada M G var.
Aa
yetmiş elli altı var mı?
Oo.
aynen, adam kayadan bakıyor bu arada buraya.
Hiç beş elli altı yok.
Hadi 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 dal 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 dal.
Çok yedi. Çok yedi. Oraya da basalım mı hemen? Burada.
Gördüm gördüm.
Enemies ahead.
Buggy'sini.
Abi tek tek mi?
Lan buggy'yi almış çıkmış mı? Tekerini almıştım ben.
Ben yakalarım.
Sağda sağda bak.
Marked a location.
Ha sağda.
Batırma.
Helal sana.
Ne yapıyor lan bu?
Evde evde evde. Adam.
Aldım bunu.
Tamam sol sol. Gel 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 gir içeri.
Arka atıyor.
Yukarıda. Baygın bu.
Arka canı lov.
Batuga sanki çok bekledim vurmak için.
Bas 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 gel gel.
Sağdaki görmemiştim ki.
Var mı?
Ha? Vallahi görmemiştim.
Lan adam üstümüzde ben de diyeyim niye vurmuyor?
Hay
Marked a
<laughs>
Son
Hayalin orada
location.
adam.
kanka tek.
Son adam abi. Aldın aldın aldın.
Bas da yolu, bas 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 bas, sıkıntı yok.
Yani çapraz git istiyorsan böyle dördümüz gideriz.
Vur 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 vur.
Hadi bakayım.
Helal be.
Helal.
Oğlum bir beş elli altı alalım ya.
Çok ufak bir beş elli altı.
Marked a location.
Vallahi bir, bir beş elli altı alalım ya.
Çok ufak bir beş elli altı.
Benim var
Watch
Abi alırsam
ben.
out!
vereceğim sana.
Batuga Batuga solunda var.
Ha ben aldım, bana verme.
Sen aldın abi. <laughs>
<laughs> beş elli altı yok ya haritada, şuna bak.
Neyse baygın çekelim de kilimiz yokmuş gibi olmaz.
<laughs>
Hı?
<laughs> Asistimiz
Bende ne
Zaten solda full
yeter.
fazla.
U M P çıktı öldürme mesajları.
Gel.
Bak.
Asistimiz.
Kesin Rozhok dolu.
Çukur da olabilir.
Yok school değil. Aa dolu dolu.
Tamam ya ga gaz o.
Dolu dolu ses var.
Enemies ahead!
Duymadınız mı?
Yok abi.
Yo.
Hayır, bir X Cloud iki.
Duydum.
Ben mi yanlış duydum?
Şimdi duydum.
Var var abi. Şurada abi tam.
Var değil mi?
Marked a location.
Var var.
Kardeş biz yanlış duymayız ya. Aa bomba attı, dikkatli ol.
Aa burada burada. Ay beni, beni vuruyor. Aynen kardeşim.
Vur, vuramaz vuramaz.
Oyaladım abi onu.
Gel gel gel.
Şurada pusuyor.
Altta mı üstte mi?
İki kişi.
Arkandayım oyna.
Abi üstte.
Yo yo önünde abi, hemen, hemen önünde.
Hayır. Ha yukarı çıkmış, tamam merdiven
Merdivende falan. Üstte abi üstte çatıda çat.
Aa üstte üstte bomba atıyor.
attı, tamam tamam.
Çatıda çatıda.
Bomba attı, dur. Biliyorum biliyorum dur. Gel oynayalım.
Akın abi şuradan çıksana. Akın abi aa, oradan çıktın mı? Bekle bir dakika geliyorum.
Çıktım çıktım.
Abi teksin.
Yattı abi yukarı.
Seni gidi seni.
Ya ne biçim ya.
Yalnız var ya, iyi aldım ha bunu eksesini. Kardeş eski kulaklık diye dalga geçiyorsunuz ama.
Ay bir X Cloud iki bile almadı be.
Harbiden öyle ha.
<laughs>
Claw'daki bitmiş bu arada.
Cloud ikiye atacağım.
<laughs>
Gel gel gel. En iyisi bu kulaklık ya, milattan kalma. <laughs>
Abi en iyisi ki
Bu nereden indi oraya?
On şeysi attım ona.
Ş- e, e, enerji atsa da bana gar ya.
Gel gel gel, boşuna şey yapma onu, gel.
Aa.
Attım devre. Gel gel.
Abi iki üç kişi bunlar.
Hadi canım.
Abi bunlar
Evet adam kaldırmaya geldi. Gel gel, ikisini de aldın, ikisini de aldın gel.
Toki'den geldiler abi, Toki'den Toki'den.
Vallahi mi lan? Aa dur geliyorum.
Aa çatıda lan.
Bu o üç kişiler abi.
Bana sıkıyor lan, vurun.
Geç kanka.
Akın abi bir tanesini bayıyorum. Baymadım, canı bir.
Çatı mı hepsi?
Evet abi bir bomba.
Baygın Murat sen, sende sıra.
Help!
Kanka canı bir. Oyna alırsın.
Help!
Onun canı bir ya.
Aa, aldım.
Helal abi.
Hasan nasıl düştün lan? Vurmadım mı hiç ona?
Ona sen hiç vurmamışsın abi, biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Yok. Vallahi vurdum lan. Özellikle ona vurdum. İki tane vurdum.
Ben önce şurada sanıyordum adamı.
Marked a location.
Ha, o zaman yanlış sprey gitmiş kardeşim.
Hemen bahane, hemen bahane.
Hop.
Ama çok vurdum abi, kayıttayım.
Hayır. Yavru.
Ben de, ben de kayıtlıyım.
<laughs> Çekil.
Gelme. beş lira, beş lira, beş lira.
Lan çık lan, diğerleri gelecek.
beş lira. Hayır.
<laughs>
Hayır. Para. Lan.
Anıl bir sal onu be.
Aha vallahi M dört. Allah'ım sonunda ya Rabbi.
Lan senin yok muydu M dördün?
Ah öleyim, öleyim, öleyim.
Aa! Aa!
Karta önüne geçersem ölürüm. Sen öldün çünkü.
Aa.
Nasıl?
Geçtim önüne.
Eh.
Kalkma kartım yok.
Kalkma kartım yok.
Kalkma kartı. Şundan kaldırırız hemen, dur dur. Kaç dakikası
Beni bir u-
Kalkma kartı olan varsa kaldır.
var? üç dakikası var.
uyduda kaldırın.
<laughs> Oğlum geçtim önüne lan.
Vallahi ya.
Abi bir dakika, ben scope yok ki.
Aa
Adamlar
Lan ek ek
molotof.
gelmiş lan.
ya.
Nereden nereden?
Aşağı mı aşağı?
Ya şurada ya.
Oy, adamlar üç dört kişi oynadılar.
Enemies ahead.
Bir de.
Harbi mi lan?
Helal Diewro. Helal Diewro.
O da baygın. üç baygın, üç baygın gel.
on bir.
Gel son bir.
Batı aşağıdayım.
Okey. Nerede o son bir?
Dışarıda herhalde.
İkiniz de canı az.
Murat seni bitirdi mi?
Adamsınız be.
Yani
Kardeşim neler açıyorsunuz
Sen
direkt çekmeyi
siz?
direkt şeyi indirmeyi oyna.
oynuyor ya.
Sen direkt indirmeyi oyna.
Tamam tamam ben de ben de.
Gassal'ı kaldır.
Tamam ben de o iş.
Hayırdır lan?
Batırgama. Bunlar ne yapıyor böyle?
Yorum değil.
Bunlar şey mi? Toki'den vurdu, vuranlar seni değil mi?
<laughs>
Aynen abi.
Evet evet tepeden.
Hile var. Allah! Ne oluyor lan?
Lan.
Batırgama.
Aa nereden vurdu? Aslan aslan.
Hile hacker. Bomba gelecek, bomba gelecek.
Hile var bildirin demiş. Kim hile ya? Anlamadım ki. Murat bize inmeseydin oğlum. Gassal'a in dedim sana.
Araba yok. Araba alıp kaçmam lazım.
Hero can basacağım.
Git.
Adamsın be.
Murat hızlı. Bir dakikası var.
Uçuyorum. Uçuyorum.
Hero geldim, dayan.
Diewro musun be?
Helalsin lan. İste mi gitti?
Dropshot kralı.
Hadi bakayım.
Var mı başka?
<laughs> Abi vardır. İkisini baydım. Bu da baygın çünkü.
Oğlum adam beni böyle pıt pıt yaptı böyle. <laughs> Bayıldım.
E sen can basıyordu çünkü.
Can basıyordum, pıt yaptı.
Can basmıyor muydu?
Bir tane vurdu. Tam can basıyordum da canımın az olduğunu nereden biliyor oğlum?
I'm recalling a teammate.
Bir tane sıktı.
Sprey atma üşendi herhalde adam.
<laughs> Vallahi.
Thanks.
Vay be, kalktım. Adamsın be Murat abi.
Gel buraya hızlıca lootlanın kanka.
Çok kas duruyorum abi.
Beyler çabuk gelin.
Aşağı falan doludur ya.
Çabuk gelin, çabuk gelin.
Bak aşağı dolu
Geldik
Kaldırmalar bitti.
dolu.
geldik.
Marked a location.
Dolu dolu Batırgama gel mantar alalım.
Tamam tamam. Al kanka. Bak diğer o yavaş yavaş sür.
Gel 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 gel.
Lan bir dur bineyim lan, bir dur lan, bir dur lan.
Hadi gari canım ya hadi ya.
<laughs>
Abi sağ balkonu var ya, o da dolu ha.
Aynen. Sen sakin
Yavaş sürmeyeceğim kusura
Uçurken.
sakin sür.
bakma.
Bak şimdi izle.
Ölürsün.
Ben mi ölürüm?
Allah. Tabii canım.
Diğer o sen Batur abini tanımamışsın ha.
Sağlı solu vururlarsa. Ya Batur abim ya sen adamsın.
Sol kırmızılar da dolu galiba, araba var ha.
Evet evet.
Kardeşim biz geldik beri bakın.
Beri bak beri.
Bak oradan. Bak oradan.
Hastalık öylesi tutmuş.
Bayıltıyorum.
Abi o zaman
Bak
Selamünaleyküm.
Murat abi
bayıltıyorum, basıyoruz tamam mı?
Oy, lan dolu burası.
dolu dolu.
Ala ala.
Murat sen ne yapıyorsun lan?
Murat abi at bombanı at bombanı. Murat abi.
Kanka sola oğlum yürek yedik, dur bekle.
Kaç kişiler? Kaç kişiler?
Abi en az üç.
Kanka iki net. Ben iki gör, iki duydum.
Ben baktan iki üç gördüydüm ya.
yapıyor galiba ya.
Çat yapamaz kanka. İmkansız. Öbür taraf vurur. Sika bas sika. Kapıyı kırsanız abi kapıyı.
Baygın.
Sen kır Diewro, sen kır.
Helalsin.
Murat girme.
Ben kırarsam sağ taraf vurur diyecektim, vurdu bana.
Geldim önde.
Girme girme, bekle bekle bekle.
Canım diyeceğim değilmiş.
Gir şimdi, gir şimdi.
Allah.
Evet canım şu an canı az.
Tamam.
Helal sana be.
Helalsin.
Alelke be, alelke.
O bomba bu arada var ya adamın suratına patladı.
<laughs>
A V M var. Ay pardon.
Var var abi, var bana.
iki, iki ya da üç.
Girme kanka.
Yo yo girmiyorum abi.
Info ver, bombadayım.
Anı gel.
Yine gıcık tuttu ya.
Abi ikisi sol sol küçük oda abi. Oy ortada falan da.
Tamam öldü ikisi de.
Adamsın be. Su.
Sonra
Bana geldi, beni vuracak. Bunu vurdum. Beni vuruyordu.
Birileri daha patladı.
Son bir abi.
Gir gir çek çek çık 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 çık. Çık çık çık.
Sendeyiz abi.
Anı girdim ya.
Ay.
Yok Batırgame. Korumam var.
Hı, atladı
Lan atlama lan.
Aşağı atladı abi.
mı?
Lan nereye kaçayım?
Gel abi buradan merdivenden çıkacak yine o. Çıkmadı.
Baba baba burada bak kardeşim, selam, kapı kapattım.
Adamsın be.
Ben gidiyorum ya. Salın beni.
Valla ama durduğumuz hata, hadi bas bas bas.
Oğlum boğazın nasıl oluyor lan böyle? <clears throat> Ha
Boğazın mı?
Hadi Akın abi, hadi Akın abi.
kaşınıyor böyle ya.
Abi ne oluyor abi?
Ne bir şey olmuyor.
Abi, abi sen bilin, dikkat et kendine.
Ha. <laughs> Ne oldu lan sanki?
Sana mükemmel bir doktor tavsiyesi abi. O zaman kaşıma.
Ölecekmişim gibi.
Gel abi.
<laughs>
Abi abimizi seviyoruz.
Kanka kabak dolu, kabak kabak.
Oo beyler bende on dokuz kill var.
Enemies ahead!
Yemin et.
Ne diyorsun?
Vallahi.
Tam.
Abi otuz kill bu arada, hadi bakayım.
Akın kabak kabak.
Hadi oğlum. Kabak mı?
Aha.
Ya bak.
Bir A V M ile bir baksak mı?
Aa, Akın şurada da var bak, kayda da var kanka.
Enemies ahead!
Abi A V M ile sen bir oraya bir bak.
Kanka biz direkt kafa atarız bu arada.
Bence beni de al, beni de al, beni de al, beni de al, beni de al.
Yapıştır.
Enemies ahead!
Akın tam burada kanka.
Murat abi supporttasın.
Support'tayım, geç.
Enemies ahead!
Geç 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 geç, attım yerde.
Senin gördüğün yerden kafaya atıyorum.
Tamam. Sağ benle. Kanka tam şurada bomba atarsan Akın ölür.
Enemies ahead!
Ev, evin içinde mi?
Yok kanka, yanık arabanın tam önünde. Bak tam şuraya yaparsan ölür.
Enemies ahead!
Tamam tamam okey.
Akın abi burada baba, tipe bak, tipe tipe.
Marked a vehicle.
Deli ya.
Aa ne yapıyor lan? O baygın.
Sen hepsini çekersin abi. Biri solda, sol duvarda bak.
Gel Devro.
Aynen abi sende sende bak duvarda.
Duvara vurun.
Oy bana oynuyorlar abi. İkisi bir. Geri çıktım. Aynen kardeşim ben buradayım.
Baygın.
Diğerini de aldın canı az.
Nerede? Gasal önündeki nerede?
Marked a location.
Şurada bir de burada.
Aa vur vur.
Aldım aldım. Aa düştü.
Aa sol varmış. Sol varmış.
Sol.
Help!
Nasıl?
Yapma, yapma.
Onu öldü diye bıraktım.
Aa.
Yapma.
Lan Murat nerede buldu öldü?
Kanka solu görmediniz mi siz? Adam ko- e, şeyin orada durmuş, traktörün önünde duruyor.
Oğlum sen bizim yanımıza mı geldin?
Ben onu vurdum sandım.
Evet yanınıza geldim kanka.
Arabanın orada vardı, ben onu baydım ya.
Hadi be.
Sen daha bayıldı ya sanki.
yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz kill. Ulan.
Anladık.
Allah, adam buraya atladı. Hayır. Oğlum ne kasıyorum ya.
Help!
Lan adam yanlışlıkla beni baydı. Allah kahretmesin. Abi.
Nerede Diewro?
Marked a location.
Evet. Ben bu taraftan gel.
Abi dışarıda.
Baygın.
Mıhrat abi ben alır mısın?
Abi baygın var şunu bitir abi abi
Murat'ı alın, Murat'ı alın.
Marked a location.
baygın var.
Tamam tamam tamam.
yirmi mermi var bu arada.
Ay baydı lan.
yirmi mermi var.
Elime A K gelmemiş ya.
Kanka ay.
Burada bot bot burada.
Lan ne bileyim oğlum dur.
Gasal bayılma ya.
Allah kahretsin ya.
Lan nasıl bayıldın lan?
Atla tırmanda yakalandım ya.
Beyler sakin oynayın ha, kartımız yok.
Tamam bir dakika. Ben ne var, bende sıkıntı yok.
Vardır ya, Gassal'da olması lazım.
Yok bende de.
Gassal'da yok.
Yok yok atla tırmanda yakalandım.
Alabilir miyim seni?
Acele etmene gerek yok, iyiyim.
Bomba attı.
Help!
Ay.
Burada silah atsana bana, silah silah.
Hadi be.
Al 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 al.
Silah at seri seri.
Geliyor.
Help!
Ay ah be.
Ben kötü oldu ben.
Ah ulan be.
Bak ya.
Lan oyun dondu lan, tam zıpladım.
Lan yumruk atıyor. Kaç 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 kaç.
Lan intikam.
Kaç kaç kaç.
Ah beni bitirdi. <laughs>
Sen rahat ol.
Biliyorsun çok camper var.
I'm recalling a teammate.
Ya ben o baygını alacağım diye şey yaptım ya.
Thanks.
Üste çıktım, adam vurdu.
Bak kimse de kaldırmaz.
Valla bende de var Suriye bombası gibi. Bir attı mı şok diye uçarsın havaya valla.
<laughs>
Bunu aldım.
Murat burada M G var, M K var ya.
Ha. Yok kanka benim drop'um gelecek ya.
M G'yi aldım.
Al abi benim drop'um gelecek ya kanka, bakarım ben şimdi ona.
Hı?
Hayır, bir tane daha havada. Bir tanesini açtık, bir tanesi havada şimdi indi. Oradan da ne geldi? A M, A M R geldi. Murat Groza'yı ben oynayayım, M G'yi sana vereyim.
Olur kankam al.
Al.
Bu arada üç x'i ben alayım, sen hiçbir şey oynamasan da olur.
Al.
<laughs> Al beş elli altı attım,
O nasıl oluyor? Gene ben.
Oo.
komp attım buraya.
Ne bileyim impossible.
Ultra. E, aha burada.
Aa.
Enemies ahead. Marked a location.
Uçmadım, uçmadım.
Hop, sarsma sarsma sarsma. Kanka vur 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 vur, yattı.
Adama gördüm.
Uhu. Uhu. Bas.
Sağda kaldı, burada kaldı.
Uhu.
Aa! Lan ne oldu?
Aldık bunları.
Öldü mü?
Ay yine yine gelişine A V M yedi adam.
Öldü öldü de. Akın abi beni bir göreceksin, ben ne yaptım anlamadım.
Ne yaptın? Sen uçtun bir şeyler yaptın ama ben anlamadım ya senin ne yaptığını.
Abi uçtum uçmadım. Ve, ve atladım uçmadım. Tam
I got
Atla.
uçuyordum.
<laughs>
supplies.
Atladım uçmadım. <laughs>
Atladım uçmadım.
Vallahi anlamadım nasıl şu.
Uçamadın.
Hem oyun bozuk ya.
<laughs>
Aa lan karşıya geçiyor adam.
Marked a location.
Aa, Toki Toki.
Toki toki. Uçtum ora.
Ha Toki mi?
İkisi de dolu kanka.
Aa üst üst.
Aa beni vuracak, beni vur. Oy.
Sağ Toki de var abi.
Gel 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 gel.
Durmuyor durmuyor durmuyor. Raş raş raş. Tek miydi bu?
O tekti ya, bay bayılttım zaten. Ama atlamıştır aşağı.
Vay be.
Oo bomba atıyor.
Vay be diyorum. Has hasar kasıyor. <laughs>
Koru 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 beni, koru beni, atladım.
Korudum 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 geç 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 geç.
Ben de geçtim yanında koruma olarak.
Geç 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 geç. Anasını geç.
Size gelsenize beyler, ne
Atladım ben.
Finişlemedi herhalde.
olur ne olmaz ya.
Tamam geleyim.
Ben girdim abi, ikinci kattayım.
Aa burada abi. Bak tam bu odada abi. Ufak odada.
Küçük odada.
Pencereye bakıyor.
Lan.
Bir de mi?
<laughs>
Lan bunlar mı yumruk atan bize? Yok bunlar A M R yiyenler.
Yok yok yok, bunlar değil. Aa bunlar A M R'yi yiyip buraya mı gelmiş?
A M R yiyen Arme.
Ha evet.
<laughs> Haydi.
Aa lan Tros.
Aha. Aa dışarıdan da geliyor.
Bot mu geldi? Güzel.
<laughs> Anıl nasıl kaçıyor?
Haydi.
Botlar abi fena vuruyor ya.
Bas bas bas, hadi gidelim.
E, araba var burada. Arka devamlı.
Arkadaşlar nereden buldu? Kimden aldı? Vallahi görmedim. Ha solda.
Adam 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 adam. Aa buradan çatılar matılar oynadık.
Tek abi herhalde ya. Tek galiba abi, balkonuna geçti.
Evro. Bir dur.
Ya Batıkan hep aynı şeyi düşünme bana lütfen ya.
Kardeş sen benimle aynı şeyi düşünüyorsun ya.
Dış duvarda, dış duvarda.
Duvarda abi.
Hangi duvar işaret var mı?
Şura.
Marked a location.
Ha.
Evin dibi de olabilir.
Abi çıkartıyorum onu vur. Hop. Hadi kardeşim. Buradayım.
Ha duydum.
La U Uzi sor. <laughs>
Help!
Lan niye bayılttı seni?
Ha.
Aa!
Al işte ya.
Ne? Ne alaka lan, nerede?
Ne? Aa, binanın içine saklanmış lan bu.
Ya ulan gel lan buraya.
Aa arka.
Kanka aldım bunu.
Headshot yedi, vurdu mu?
Arka vuruyor. Arka arka arka.
Abi öldüm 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 öldüm.
Gasal gasal geldim geldim.
Akın abi, Akın abi.
Aslan öldü öldü.
Ya ne alaka arkaya ya?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ulan.
Vay arkadaş. Bir tane boş kayıp.
Oha lan olaya bak ya. iki saniyede var ya iki kişi kaldık ha. Aa çok kastı Murat.
Geliyor. Oy bu ne?
Akın öndeki bilerek vurmadı sen.
Yo vuruyordum.
Groza'yı deniyordum ya. Pik nasıl yapılıyor diye.
<laughs> Ah be. Böyle diyeyim niye ölmüyor lan bu hala? Bekleyeyim bekleyeyim.
Ay.
Düşme.
Bu sana vurdunuz mu?
Ha? Onu vurduk vurduk.
Bu sana vurdun mu beni vuran?
Sen öldü ya.
Ulan ya.
M G full, M dört full.
Oy.
Hadi bak.
Ya sen bu oyunu silmişsin ya.
<laughs> Silmişsin.
<laughs> Bitirmişsin. <laughs> Değişik bir şey yapacaktım.
<laughs> Diewro sen rahatsın.
Bu, bu vuruş gelirse oyunu silerim gibi vurmam. Sen rahat mısın Akın abi?
Ben rahatım.
Sen bu işi bilin.
Evet arkana yersen maç izle kaç.
Oy!
Nasıl yemedi lan onu?
Vurdun mu? Arabayı patlattın mı sen?
Bilmiyorum ki, patlattı mı? Yo.
Sen arabayı mı sıktın?
Yo, adama sıktım.
Araba.
<laughs> Sen bir sıktın, araba patladı.
Araba.
Vallahi mı?
Yani o arabayı ben sıkmıştım.
İki kişi.
<laughs> Nereye? Sen nereye? Ha?
Oy.
Sen nereye?
İntikam intikam. Beni direkt finishlediler.
Dur dur. Eğime geçtiler. Murat şu arabaları patlatman lazım.
Hadi.
Enemies ahead!
Kanka göremiyorum ki arabayı. Dur bir dakika, indim aşağıya. Onu nasıl patlatacağım kanka, görünmüyor ki.
Bak şimdi arkadaşlar. Bakın izleyin izleyin. Aa, A V M verdi.
Ben ne dedim?
O da iyi.
Ya.
Murat gir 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 gir.
Ulan olan bana oldu.
Bayılma sakın.
Aa şey var, okul var.
Murat şu skanı gördüm. Üf.
Çıkıyorum tepeye de göremiyorum ben. Ama iyi sen dikkat et ha. Bana fazla güvenme.
Oy.
İnce.
Bunlar mıydı bizi yumruklayanlar?
Bilmiyorum ki, ben adını unuttum çocuğun.
Ben biliyorum.
Ya oğlum bu çocuk nereden sıkıyor bana ya? Bak gene canımı azalttı.
Kanka şuradan bakıyor.
Enemies ahead!
Bir tanesi de.
Tamam dur. Aa yukarıdan adam koşuyor lan. Ter ya.
Ya bu adamların var ya kaskı değil hiçbir şey kalmadı be.
Vallahi kalmadı.
Saçı, saçı bile yok adamın artık.
<laughs> Yalnız sıkular aşk gitti ha.
Buradan görürsün herhalde. Adamsın. Üf, üf.
<laughs> Gene bayıldı.
Reels atıyorum burayı. Kasalt.
<laughs>
<laughs>
Batırgamaya vuracak mı acaba?
Soldan mı? Aa gördüm. Bak biliyorum. Biliyorum ya.
Sen bu oyunu bitirmişsin.
Hüseyin.
Bir daha.
Görmek yeter dayıoğlu.
Hadi bir daha.
Fatih Celal.
Arkadaşına gidiyor abi. Rush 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 bin bin.
Bak şimdi bak. Şöyle bakacağım tamam mı? Bana bakarken döneceğim böyle. Böyle.
Arka tepe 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 bak kanka orada.
Enemies ahead.
Hayır.
Şurada.
Tamam. Sakin ol Murat, bağırma.
Enemies ahead.
Kanka dört kişi. Ba aa, sallıyorum. Yok sallamıyorum.
<laughs> Sal.
Arabada mı?
Kanka arabada
Enemies
Ağaç mı araba mı?
dört kişi sandım da ağaç ağaç kanka ağaç.
ahead.
Yukarı dört kişi olduğunu mu sarlayın Murat abi?
Murat <clears throat> bence de sallıyor.
Yok lan arabadan gelince dört sandım. Vay kanka.
Market markete kır, markete patladın. Almasın bir şey. Artık aldı.
Adam geldi. Ya tokimize geçti kanka şurada.
Murat o sende, kapıya bak.
Enemies ahead.
Tam kayaya geçeceğiz Murat. Şu kaya falan var ya.
Enemies ahead.
Kaya alandır herhalde.
Tamam kanka.
Soldan vuruyor herhalde.
Alt kata in istersen.
Kaya alan bir bak Murat abi belli değil daha.
Bakıyorum bir dakika.
Adam hadi be.
Ay yemedi ya.
Help!
Oha! Kanka gelmiş adam burada.
Arka mı?
Ya gelmiş ağacın orada.
Enemies ahead.
Hayır.
Oy!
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 Ya.
Hadi lan. O vuruştan sonra var ya.
Çok iyiydi.
Ay.
Batu helal olsun, çok iyi vurduk.
Adamı açıkta vurmuyorlar ya.
Onu vurdum da kanka işte. Kuldakiler. Çok iyi vurdum ama ya.
En az bir milyon net.
Batu Kliba.
<laughs>
Ay oyun dondu.